Sevgili dostlar merhabalar. Değerli dostlar, Ruh Doktoru kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, ne yazık ki video konusuna geçmeden önce bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün de öldük. Evet, gün geçmiyor ki güzel ülkemde ölmeyelim. Çocukların öldüğü, kadınlara şiddetin uygulandığı bir yerde insanın gerçekten eğer bir vicdan tanıyorsa ölmemesi olası bir şey değil. İnsan ister istemez acı çekiyor, vicdan azabı duyuyor. Peki suçlu kim değerli dostlar? Yani bunda hani iğneyi başkasına batırırken çuvaldızı hiç kendimize batırdık mı? Yani bu konuda hiç kendimizi sorguladık mı? Şimdi ülkemizde her gün bir çocuk ölüyor ya da onlarca kadın tecavüze, tacize maruz bırakılıyor. Bunda suçlu kim? Bu konuda hiç kendimizi sorguladık mı? Evet değerli dostlar, tecavüz ensest temalı T V dizilerinin haftalık reyting sıralamasında birinci yapmanın gururunu hep beraber yaşamadık mı? Müptelası olmadık mı bu dizilerin? Hadi aşkın başarabilirsin, beni başkasıyla düşün demişti hanım ablamız. Hem de milyonların önünde bunu söylememiş miydi? Bir başka dizide Binbir Gece masalında bilmem kaç milyon dolara gecelik teklifler yapılırken biz bunları gururla izlememiş miydik? Güldük, onayladık aslında. Yaşlı amcaya beni beğendiysen kızımı al demişti bir başka hanım teyzemiz. Biz bunu da alkışladık. Canlı yayında konuğunun donunu indirmişti sunucu abimiz. Utanmadık. Ben sana her şeyimi vermedim mi diyordu evlilik için gelen genç kız. Biz bunu, biz buna hak verdik. Baba öz kızına şehvet duyabilir diyordu bizim diyanetimiz. Biz bunlara hak vermedik mi? Toz kondurmadık hatta bunlara. Evet değerli dostlar. Cinsel uzvunu Allah'ın adını üfleyin diyordu bir başka din adına kendine dinciyim diyenler. İslam'a göre altı yaşında bir kız çocuğu nikahlanabilir diyordu sözde ulema ve üzerine de ekliyordu annenin diz kapağından tahrik olursun diye. Haklı bulduk biz bunu. Evet. kırk beş çocuğu tecavüz vakasına İslam'da buna bademleme deniliyor diyordu sözde bir başka din adamı. Oralı bile olmadık. Yine kırk beş çocuk tecavüzüne bir kereden bir şey olmaz diyordu bizim kimimiz? Aile bakanımız. Aileye bakanın bu olduğu bir memlekette değerli dostlar varın gerisini sizler düşünün artık.
Evet, biz partizan olarak olaylara yaklaştık bu tür durumlarda. yüz seksen bir bin çocuk gelinimiz aynı oranda sapığımız var demektir. Her üç evlilikten biri çocuk evliliğidir ülkemizde. altı yüz altmış bin cinsel taciz ve tecavüz mağduru çocuğumuz var ne yazık ki. Dünya sıralamasında hayvan tecavüzünde beşinci sırada, yolsuzlukta ikinci sırada, tembellikte, cehalette birinci sıradayız ne yazık ki. Dinimiz varken ahlaka ihtiyacımız olmadığını sandık. Oysa o bin, o din bizlere güzel ahlaklı olmayı tembih ediyordu, öğütlüyordu. Yarın senin çocuğunun da başına gelebileceğini hiç düşündün mü acaba? O alkışladığın dizilerdeki yaşananların gerçek hayattan alıntılar olduğunu hiç sorguladın mı sevgili dostum? Evet, müsterih kaldık. Şimdi idam istiyoruz hep birlikte cümbür cemaat ahalimiz. Peki kimi asacağız? Suçlu kim? Sen, ben, biz, hepimiz insanlığımız. Çünkü biz insanlığımızdan olduk. Bizim yönümüzü batıya çevirmekle, yönümüzü İslam'dan çevirip batıya çevirmekle aslında bizi dinsizleştirdiler. Bizi bizden ettiler. Ahlak anlayışımız ve değerlerimizin hepsinden soyutlandık. Ne demişti Ali Şeriati? Her beşer insan değildir. Evet, beşeriz, şaşarız, kayarız, düşeriz. Ama önemli olan beşer olduğumuz, şaştığımız, kaydığımız, düştüğümüz noktadan tekrardan doğrulmasını bilmek, kalkmasını bilmek. Ne diyordu Fatiha suresinde? Bizi dosdoğru olanlardan eyle, sapıtanlardan ve yoldan çıkmışlardan değil. Oysa biz şu anda bu sapkınlıkların hepsinin yaşandığı filmlere onay verdik. Onları reyting sıralamalarında birinci yaptık. Şimdi suçlu arıyoruz. İdam edelim. Hadi sokaktaki bir sapı idam ettik. Bu düzeldiğimiz anlamına mı geliyor? Ne yazık ki. Neden? Çünkü bilinçaltımız kirlendi. Çünkü bizi değer yargılarımızdan soyutladılar. Çünkü bizi insan olan, eşref-i mahlukat yapan bütün değerlerimizden neredeyse soyutladılar. Evet, her geçen gün biz bunlara onay verdikçe bunlardan daha beterleri, aşkı memnunlar, şunlar bunlar bir şekilde yayınlanmaya başladı. Bunlar neyin ürünüydü? Biz bunlara onay verdikçe onlar azanlardan oldular. Ve onlar azanlardan oldukça bizi de sapanlardan ve sapıtanlardan eylediler.
Topyekün millet olarak buna dur demek için ilk başta kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Değerli dostlar, yarınki video konumuzu insan düzelirse dünya düzelir şeklinde bir video sizlerle paylaşacağız. İşte o zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız inşallah. Biz hepimiz bir şekilde dünyayı nasıl değiştirebilirimizin derdindeyiz. Ya da ülkemizi, ya da çevremizi, ya da ailemizi. Sevgili dostlar, hiç kendimizi değiştirmeyi düşündük mü acaba? Aslında kendimizi değiştirirsek bütün dünyayı değiştirmeyi bir şekilde başlatmış ve o güce kavuşmuş oluruz ama biz bunun ne yazık ki farkında değiliz. Sevgili dostlar, işte yarınki video konumuz insan düzelirse dünya düzelir. Çünkü insan aslında kainatın en küçük yapı modelidir. Yarınki insan düzelirse dünya düzelir video konumuzda buluşana değin Allah'a emanet olun, hoşça kalın.